Bugün e, nereye gidiyorum? Yine kampüste <laughs> şey izlemeye gidiyorum. Amerikan futbolu izlemeye gidiyorum. Hiç daha önce izlemedim bu arada. Hiçbir bilgim yok. Sadece bu Amerikan filmlerinden falan, gençlik dizilerinden falan bildiklerim var sadece. O da zaten biliyorsunuz çok az kesitleri falan gösteriyorlar. E, nasıl oynandığını da bilmiyorum ama e, bizim e, Muğla Sıtkı Koçman'la İzmir Ekonomi Üniversitesi sanırım. Öyle bir şey. Onun maçı varmış, onu izlemeye gideceğim arkadaşımla birlikte. Dediğim gibi hiçbir bilgim yok. Ee, inşallah anlayacağım <laughs> izlerken. İnşallah anlarım yani. Ya buradan araba nasıl geçiyor ya? Geçen gün e, kamerayı çevirebiliyor muyum acaba? Hiç çeviremiyorum. Şurada bir tane ara bir yer var. Ee, orada üç kişi böyle çok ileriye gittiler. Üç tane erkek çok ileriye gittiler. Birbirlerine bir şey verdi. Biri bir şey çıkarttı cebinden, ona verdi falan. Böyle çok gizli bir şeyler yaptılar. <laughs> Anlamadım ama çok korktum. İşte tam olarak şurada bir yerde olması lazım. Şurada bir yerde. Orada işte. Ne veriyorsun, ne alıyorsun, ne oluyor? Bir alışveriş oldu yani orada. Neyse. Allah'tan bugün bir gün burada akşam yürüyoruz. O kadar ıssızdı ki. Biz de deli istediği için <laughs> üç tane kız buradan yürüdük ve burada arkadaşlar domuz var. Yani o gün şaşırtıcı derecede domuz görmedik. Ama var yani, akşamları çıkıyorlar. İnşallah gündüz görmem. İnşallah görmem. Şöyle göstereyim. Buradan e, laboratuvara ineceğiz. Oradan e, rektörlüğe geçeceğim. Otobüs bir kırk sekiz yok. Yani bir kırk sekiz kampüs otobüsü. O yokmuş. beşten sonra falan başlıyormuş. Şöyle yapayım da güneş şey yapmasın. E, beşten sonra falan başlıyormuş. Dedim, beşe kadar beklemem, maç üçte ve şu an saat iki kırk falan. <laughs> Yürüyerek gitmeye çalışacağım. Kampüsün bir ucuna. Ee, neyse işte rektörlüğün oradan, kütüphanenin oradan e, bizim fakülteye ineceğim. Oradan C kapısına ineceğim. Oradan yürüyeceğim yani bayağı. Bayağı bayağı yürüyeceğim. Neyse, tabana kuvvet. Burası yemekhanemiz. Burası da eğitim fakültesine ait olan güzel sanatlar bölümü burada. Her seçecekseniz o bölümü burada. Fakülteniz ayrı. İ B F'nin altında, yemekhanenin falan altında. Ama C kapısına yakın yani. Direkt kütükle inebilirsiniz buradan. Şimdi yürüyorum hala. Ve hani maç başlamak üzere yani beş altı dakika falan var. Ben daha C kapısına inemedim. Bir de kahvaltı yapmamıştım. Hiçbir şey yemedim. Bayılan yani ben. <laughs> Ee, şimdi maçın tabii pek bir <laughs> kısmını anlayamadık. Hatta hiçbir bence kısmını anlayamadık. Sadece böyle bir, herkes alkışlıyor, bir topluluk, <laughs> biz de alkışladık falan. Şöyle çekeyim bari, güneş daha güzel geliyor. Neyse, ee, şimdi yarı bitti herhalde, tam bilmiyorum. Ama biz çıktık yani, bitti zannettik ilk başta. Ama sanırım bitmedi. Devam edecekler. Ama izlemeyeceğiz. Yemek yemeye gidiyoruz. Ee, tekrardan merhaba. Yani videoyu tam nerede bıraktığımı hatırlamıyorum. En son yemek yedim. İşte oda için içecek aldım falan. Odaya yeni geldim. Üstümü başımı yani ceketimi çıkardım. Bu arada sırf Amerikan futbolu izlemeye gideceğim için şöyle bir forma giydim. Bu arada e, ilk maç deneyimimden bahsedeyim. Hiçbir şey anlamadım. Ki şu an ben niye gözükmüyorum onu anlamadım. Neyse şöyle elimde tutayım o zaman. Hiçbir şey anlamadım izlediğimden. Herkes alkışlayınca, tribün alkışlayınca yani. Ben de alkışladım falan yani, anladım bir şekiller falan. Neyse e, tuhaf yani, çok şiddet içerikli bir oyun. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Aşırı şiddet içerikli. Bir kişinin üstüne on kişi düşüyorlar falan. <laughs> Topu almak için. Niye bu kadar çaba sarf ediyorsunuz onu anlamadım. Neyse. Çok can atıcı. John çok konuş. Aa, John ne ya? Çok can acıtıcı bir şey. Ee, onu öncelikle söyleyeyim. Ee, videoya devam edeceğim de şu kamerayı nereye koyacağımı şey, ayarlamaya çalışıyorum. Çok can acıtıcı. Ambulans falan bekliyor. Hani maç <laughs> başlamadan önce ambulans gelmiş bekliyor yani. Kesin diyorlar birinin başına bir şey gelecek. O yüzden hani hazırda bekleyelim falan gibisinden. Zaten çocuğun birisinin üstüne öyle bir düştüler ki resmen düşmediler, atladılar. Hem takım arkadaşları hem karşı takım. Ee, birinin üstüne düştüler, böyle çocuk çok kötü falan oldu. Böyle kafasını falan tutuyor. Kaskı falan çıkardı böyle. Bir de o kadar fazla şey, e, ne denir ona? Böyle korumalık falan var ki bence o daha çok insan canını acıtır yani içeride sıkışırsan. Neyse çocuk formayı çıkaramadı zaten. O kadar böyle kalıp gibi bir şey ki bir çıkarıyorlar <laughs> şöyle ayakta duruyor yani forma. <laughs> Çok komikti. Neyse ambulans alıp götürdüler. Sonra yedek ambulans falan geldi. <laughs> Çok garipti. Hatta biz maç bitti zannedip kalktık gidiyoruz. Meğersem bitmemiş. İlk yarı falan bitmiş ve yani yaklaşık bir buçuk saat falan olmuştu başlayalı. Ee, garip bir oyun. Bir daha izlemeye gider miyim şüpheli. Çünkü böyle ay ay falan oldum yani. Canlar acımıyor mu yani? O kadar şeyler ki asla umursamıyorlar yani. Neyse. Ee, kim kazandı bilmiyorum. <laughs> Yani dediğim gibi izlemeye devam etmedik. Direkt kalktık yemek yemeye falan gittik. Hatta yemek yemeye derken şeyi tartışıyoruz. Pizza mı hamburger mi? Pizza mı hamburger mi? Arkadaşımın dediği oldu maalesef. Ben pizza yemek istiyordum. O çok hoşlanmıyor pizza yemekten.
Ee, öyle yani. Biraz anlasam oyunu nasıl işleyişini falan, hani bir de durumun kaç kaç olduğunu falan da bilmiyoruz. altı sayıda bitiyormuş. Biz bilmiyoruz asla. Öyle boş boş izliyoruz. Herkes alkışlıyor. Oo, sayı aldık falan. Bir de aşırı derecede şey taraftarlar yani. O takımda oynayanların arkadaşları falan aşırı derecede böyle tezahürat falan yaptılar. Bağırdılar falan. Ama diğerlerinin çıt çıkmıyor. Çünkü kimse bence oyunun nasıl oynandığını bilmiyor. Hepsi biz gibi. Çünkü herkes susuyor böyle. Sadece düz izliyoruz. Bu kadar. Sadece o, o onların arkadaşları falan böyle o, o isimleri falan söylüyorlar falan. Öyleydi yani. Anlasam hani bir heyecan olur yani illa. Ama anlamadığım için oyunun nasıl oynandığını boş boş baktım yani. Ama bir sayı aldılar. Onu gözümle net bir şekilde gördüm yani. Böyle bir zaten değişik bir topları var. Bir attılar. Çocuk ileriden tuttu ve kaleye attı böyle. Direkt ooo gol falan filan herkes bağırmaya falan başladı. Okey. Böyle oynanıyormuş falan. Ama sonra kimse kaleye atmadan böyle yerde tutup herkes on kişi üstüne atlıyor. Sonra sayıyı birine veriyorlar falan. Onu asla anlayamadım yani. Çok garip. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ha bir de böyle o taraftarlar mı artık bilmiyorum. O kulübe üye olanlar mı böyle çok güzel kolej ceketler falan bastırmışlar. Ve üstünde Vik, arkasında yani üstünde Viking falan yazmışlar böyle. Zaten e, önceden üye olmak için şeyler oluyor böyle. Stand falan kuruyorlar her kulübün. Bunlar da Amerikan Futbol Kulübü'nün şeyini yapmışlar böyle. Oraya üye olduğun zaman o ceketlerden falan alabiliyorsun. İsmini falan yazıyorlar. E, numara falan da vardı. Böyle isterseniz siyah alıp kolları bej rengi beyaz olan deriler var. Ya da full böyle siyah, siyah deri kollu falan olanlar var. Çok güzel. Yani güzel düşünülmüş bir şey. Ee, erkek olsaydım net üye olurdum. Öyle yani güzel yani anlasam daha güzel olduğunu söylerdim ama anlamadığım için bir şey söyleyemiyorum. Ee, saat kaç oldu acaba ya? Yıllar önce bir saati göremedim. Yaklaşık bir altı falandır herhalde. Öyle şimdi üstümü falan değiştireceğim. Videoyu editleyip inşallah yükleyeceğim. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> İyi akşamlar.